Evet. Yani genceciksiniz siz, erken yaşta anne olmuş.
Erken yaşta böyle aradan çıkardım.
Evet.
Şimdi kariyerime bakıyorum.
Aradan çıkarma derken tıbbi olarak söylemediniz. <laughs> Evet, çocukları dışarı alalım. Bu ne yavrum?
Bununla bayıltacağız hastayı.
Evet, karınıza tüp takacağız, daha az yakacak artık. Masraflardan kurtulacaksınız.
Son cümleden.
Aşk dediğin şey bir gün bitecek. Atlar belki arabayı çekmeyecek ama itecek. Allah'ım şu an neler söylüyor bu yürek.
Evet.
Birisi gelip benim burada yere çivileyecek.
Evet. Sarp malı gülmeseydi kimse anlamayacaktı.
Hiç memlekette kimse anlamaz böyle.
Evet ya.
Bu hayvanları falan saydın da yönetmenle ilgili bir şey söylemedin. Yani onu da garantiye alırsan içim...
Arkadaşım. Arkadaşım lütfen.
Alo. Kapatmışlar bile.
Arkadaşım niye kapatsın?
Aç aç.
Senin elin yok.
Senin elin yok. Senin elin yok.
Ev kızı diye aldık, ne çıktı? Arkadaşım sen kal.
Evi şaşırdınız.
Arkadaşım kal. Gel buraya. Gir içeri ve 657 maaşlardan başla.
Başlayacağım bu 657 maaşlardan ha.
Hayır hayır. Sen 657'sin.
Sen 657'sin, ben kaçım o zaman hesap.
Sen 657'sin.
Sen 657'sin.
Hepiniz 657'siniz.
Hepiniz 657'siniz lan. Ben 1000'im.
Hayır.
Havalı giriyorum içeri.
Olmaz ulan, 1000 diye bir şey yok.
1000 diye bir şey yok.
650 arkadaşım.
Koyayım yeter. Hayır.
Sen buraya gelirken beynini komşuya mı veriyorsun?
Ya sizle konuşacağım için çok getirmiyorum.
3, 2, 1, yala.
Ananı anlat. Aslında nereden başlayacağımı bilmiyorum. Başın. Önce yönetmeninkini anlatayım.
Arkadaşım.
Ama öyle ananı anlat diye olmaz şimdi. Bu 35 senelik bir acı. Bunu ben yaşamak istemiyorum yani. Merhaba, ne istedin?
Benim. Ben geldim önce.
Şimdi hepimizin.
Arkadaşım. Ve seni sürmek zorunda kaldım.
Nerenize?
<laughs> Gülme Muhittin. Ve seni sürmek zorunda kaldım.
Hoşunuza gitti mi?
Arkadaşım bir dur.
Nemlendirdin mi?
Arkadaşım öyle sürmek değil. Kendine bak.
Evet.
Barış gülme, kameraya bak sen.
Evet.
Kaçsın?
10 üzerinden 10.
Hayır lan. Tıraş olurken öbür elinin parmağıyla da su akmasın diye deliği kapat. Hayır hayır.
Pardon. Pardon, özür diliyorum. Orayı yok. Orayı yaşamadık.
Varırsa. Söz ver.
Şeker sen.
Hayır.
<laughs> Ben de unuttum sandım, çok özür.
En iyisi siz bir hayvan taklidi yapın da ben meydanda sizi göreyim.
Tamam yapayım. Kestik.
Tamam, seni bu dönemin mucidi yapalım. Tekerleği sen bul.
Tamam. Gelin hocam. Niye gelmeyin?
Minik deyince küçük bir sürpriz zannettim ama hakikaten. Ne haber?
Yok gerçekten minik. Biz çok tatile gittik.
<laughs>
Vallahi belden aşağımı hissetmemeye başladım.
Hasta sizindir.
Arkadaşım gel buraya.
Ben Dilara'yım ama.
Mis mi?
Efendim?
Mis mi?
Gel kokla.
Arkadaşım.
Sana bunu kim yaptı?
Sana bunu kim yaptı mı? Ölüyle konuşuyor. Efendim ben...
Arkadaşım hoşgeldin.
Estağfurullah. O 2 sene önceki programdı. Bir sürece.
<laughs> Oğlum siyasi mesaj verme.
Ulan bizim siyasetimiz değil ki.
Olsun. Erkek sineği.
Aa, erkek sinek.
Nasıl anladın?
Yüzüme çarptı. Ne yapacak?
Arkadaş.
Sinek çarp lütfen. Böyle yapacaksak çıkayım ben.
Öyle bir şey söylersin ki kartala. Kartal senden tiksinsin, yemesin. Evet.
Benim 7 yıldır yönetmenle bir iş ilişkim var.
Müzisyen gerizekalısı. Ne oldu lan?
Yani fiziksel olarak mümkün asfaltta yakamoz olmaz ki.
Niye?
O denizde...
Niye denizde olan asfaltta olmuyor mu? Ay asfalta vurmuyor mu? Sadece denize mi vuruyor?
Ya siz Marmara Denizi'nde trafik lambası gördünüz mü? Ya? Bir yerde olan bir yerde olmayabiliyor ya.
Ay keşke sizinle beraber gelebilseydim. Çeşe. Çeşe mi? Bunlar hep geçecek o amino asitleri kesersen. Bunlar hep geçecek biliyorsun değil mi?
Burada bir yerde böyle G-string'imi kaybettim. Sonra onu gel beraber bölüşek.
Bölüşek değil, bölüşeceğiz.
Siz dışarıda bekleyin, bana 2 dakika verin. Senin sıkıntın ne bacım?
Arkadaş.
Sana dedi renkli göz, mavi gözlü, sarı saçlı çocuklarımız olsun dedi. Öyle bir ailemiz olsun anlamında söyledi yani. Çok heyecanlıyım. Galiba gerçekti. Bu bir işaret. Gidip bulmalıyız.
Tamam, bana da yapar mı?
Geç şuraya.
Hocam anlamadım.
Ayağı kırık dedim.
Ayağını kırayım mı lan?
Hayır. Ay ben çok eğleniyorum. Güzel.
Efendim.
Aslanım.
Efendim.
Kızın ayağı kırık kızın.
Bir şey söyleyeyim, ben de oturup seyredebilir miyim?
Hayır.
Çok iyi gidiyor.
Hocam kızın ayağının kırık olduğunu daha önceden söyleseydiniz ya.
Ulan ayağı kırık diyorum.
5.
Sen buraların en meşhur ekmek arası sızıcısın.
Ekmek arasına sızıyorum. Öyle bir özel. Ekmek arası sızıcısı.
Evet.
Bir açı yiyorsun, aa ben.
Demek ki neymişsiniz?
Gay.
Bu dansı bana yapar mısın?
Bir dakika dur. Seyirci sizin yüzünüzden olmadı. Çok güzeldi.
Bu dansı bana yapar mısınız diyor ya.
Lan ne desin lan?
Yapayım, yapayım.
Ne desin çocuk?
Kız boyun kadar kızın var, yaptıklarına bak ya. Ya ne oldu?
Tütürüt tütürüt yapıyor ya.
Arap şeyi mi oldun?
Arap ne?
Arap şeyhi mi oldun?
<laughs> Abi yani kafam gitti çünkü korktum yani. O kadar belirsiz mi anlaşılmıyor mu diye.
Arkadaşım Arap şeyi mi oldun?
Bu işte şu.
Ha.
Bu ne?
Michael Jackson taklidi.
Adam uyuyamaz mı?
Arkadaşım ona niye destek oluyorsun? Bunun Michael Jackson olduğunu nereden?
Bak bende de var mesela.
Hocam haberiniz yok galiba.
Adapazarı konseri.
Anne benim babam kim? Hangisi?
Evet babayı bulduk.
Evet arkadaşım geliyorsun. İşkembeci Osman abiyi gör. Büyük usta yapış eline.
Bozuk. Osman abi nasılsınız? Nasılsınız?
Osman abi basketçiymiş.
Osman'da basket mi varmış?
Hayır Osman abi yukarıdan elini sık güzel.
Nasılsınız? Size nasılsınız?
Ezgi söyle de ki ama de senin bulduğun şey de çok saçma de.
Ama saçma sapan bir şey baksana ben.
Hayır hayır Ezgi söylüyor.
Ezgi sanıyor. Kendini Ezgi sanıyor.
<laughs> Gel buraya.
Ben ne diyorsam dinliyorum, yapıyorum
Kendini Ezgi sanıyor.
Gel buraya.
yani.
Evet.
Peki üstüne kapağı çocuk üstüne oturunca ezilmesin diye kapakla pizza arasına bir şey koyuyor musunuz?
Yok ama aileye eğitim veriyor. Çocuğu pizzaya oturtmayın diye. Saçma bir şey yani.
Evet ben bir garip Keloğlan'ım onu söyle.
Ben bir garip Keloğlan'ım, ne kadar da yakışıklıyım, aman da hırslıyım, kel olsam da çok hırslıyım. Ya yani aslında yani insan anne babasını seçemiyor Tolgacığım yani. Yapacak bir şey yok. Yani elimizdeki malzemeyle böyle.
Oradan gir arkadaşım çok güzel yerden yakaladın.
Oradan gir. <laughs>
Oradan gir dediğim buradayım zaten. Daha nereye gireyim ben?
Hayır hayır o mevzudan anne babanı seçemiyorsun mevzusundan dal evet.
Ya anne babanı seçemezsin ama kayınpeder kayınvalideni seçebilirsin yani.
Hemşire bu. Hemşire olamaz. Hemşire kız.
Yani.
<laughs> Şakaya bak. Bir de küçükleri var burada hamster. O ne lan öyle? Hamster.
Tuttum.
Konuşsana.
Çekiyorum.
Tebrik ediyorum. Herhangi bir DVD'de böyle bir şeye denk gelmedim.
Olduğun yerde de içindeki mutluluğu çıkıyor. Ah işte bu. Öndeki çocuğa selam çak. Ne yapıyorsun? Hayır öyle değil.
Aramızda görünmeyen duvarlar,
İnanılır gibi değil. Ağzını açmadan söylüyor.
caddeler.
Merhabalar.
Fransızca, Arapça, Türkçe karışık konuşun.
Dahil Allah'a dahil meyulek şuf ettim ya mezlumek. بوجود غياب وسمراء يا أهل السخر بالله.
Evet, çok mutlusun ama hep dışlanıyorsun. Gel.
Merhaba. Benim adım Karamel. Buranın havası mı bozuldu? Ay götüm ya. Allah Allah.
Arkadaşım.
Ya ben hava bozacak mı kız mıyım?